Finalde bir beyefendiden ilginç bir haber vereceğim size. Sezgin Baran Korkmaz, o da Teoman gibi bayağı hızlı bir şekilde sahalara döndü. Ben Sezgin Baran Korkmaz'ın bazı medya gruplarına destek verdiğini düşünüyorum Türkiye'de. Yani hani, hani şey var ya, kanıtlayamam ama ispat edemem ama eminim şeklinde bir cümle kalıbı var ya, tam olarak öyle. E, bu şu anda ekranda gördüğünüz fotoğrafları kendisinin X hesabından aldım. Çok güçlü bir X hesabı var Twitter'da. Ee, on binlerce, belki de yüz binlerce olmuştur, e, takipçisi var. Kendisi de enteresan hesapları takip ediyor. Açık bir hesap. Ben de takipçisiyim. Ve orada mesela çocukluğundan fotoğraflar paylaşıyor. Bu onlardan biri. Nereden nereye diyor. Videolar koyuyor. Ondan sonra mesela bu o çocukluğundan paylaştığı fotoğrafa koyduğu e, tweet. Kalbinizle yaptığınız her şey size geri dönecektir. Mevlana. otuz derece Kars'ın soğuğunda soyduğum bir torba patatesin sonunda olduğum yer New York. İki fotoğrafı karşılaştırıyor. Ee, gördüğünüz üzere. Ben tabii bu gönderileri e, kroklamadan göndermişim, şimdi fark ettim. Böyle bir takım fotoğraflar ve videolar paylaşıyor. Çok ilginç, çok özgüvenli. Hepsinde gülümsüyor mesela. Ee, bisiklete bindiği görüntüler var. Şunlar. New York'ta şu anda kendisi. Hakkındaki yargı süreçleri devam ediyor bu arada. Hem Türkiye'de hem de Amerika Birleşik Devletleri'nde, fakat tutuksuz yargılanıyor. Tahliye oldu. Utah'ta cezaevindeydi. Bu Daltonlar gibi çubuklu cezaevi kostümleriyle falan çıkartılıyordu şeylere, e, mahkemedeki celselere. Ama şu anda çok şık bir şekilde gülümseyerek, bakın burası Manhattan adası New York'ta gördüğünüz üzere bu fotoğrafları çekiyor. Diyor ki lüks arabalardan, öyle yazmış bu tweetinde. Milyon dolarlık arabalardan bisiklete, New York'tayım selam falan. Sonra böyle üzerinde bir iş kıyafetiyle böyle bir şey. Spectrum diye bir şirket. Spectrum. Bakın bu nedir bilmiyorum. Biraz araştırdım, bulamadım açıkçası. Yok, A I generated değil. Gerçekten bisiklete biniyor. Yani yapay zeka değil bisiklet fotoğrafı. Hatta şimdi arkadaşlardan rica edeyim, Twitter hesabını canlı verin ekrana. Bunları gösterelim. Ya bayağı böyle takılıyor yani New York'ta. Ee, gördüğünüz üzere. Annesiyle fotoğrafını koymuş. Mesela bir tanesi de bu. Günaydın millet, Rojbaş. Ee, birçok e, Kürt hesabını e, takip ediyor. Kürt siyasetçileri takip ediyor. Kendisi de Karslı zaten. Gayet de iyi Kürtçe konuşuyor. Ne kadar hazin bir çağda yaşıyoruz. Bir ön yargıyı ortadan kaldırmak atomu parçalamaktan daha güç. Albert Einstein. Aynen katılıyorum Albert amcaya. Böyle tatlış tatlış espriler. Bakın böyle fotoğraflar. Bu herhalde New York'ta yaşadığı yer diye düşünüyorum. Ha, Spectrum İnternet T V şirketi. Vay. Aha, bu ilginç. Eğer öyleyse.
Ee, demek ki medyada başka yapıların içerisinde de, yani internet T V'si mi kuruyor acaba? Evet, bakın bu. Kaç takipçisi varmış? Aa, azmış ya, on bin iki yüz. yüz seksen beş kişi, kişiyi de takip ediyor. Allah'tan tek duam anneme sağlıklı bir şekilde kucaklaşmak, elini öpmek, dizinde uyumaktı. Bakın bu. Yusuf Dikeç annesini paylaşınca o da paylaştı. Merhabalar, bu kardeşimin iletişim bilgisini benle paylaşırsanız dört yeğenimin üniversiteyi bitirene kadar tüm eğitim masraflarını ben karşılayacağım. Yine herkese, e, para dağıtıyor, para yağdırıyor. Böyle bir sokak röportajı izlemiş. Çocuğumun beslenme çantasına bir şey koyamıyorum diye bir anneyi görmüş. Geçmişte de hatırlayın, bu Hürriyet gazetesinin internet sitelerinde falan, e, şey oluyordu. E, Robin Hood diye haberleri yapılıyordu. İnsanlara böyle burs veriyordu. Elif de bulmuş. Bak, Spectrum is a suite of advanced broadband services offered by Charter Communications. Demek ki oralarda bir, bir ya ortaklığı var ya yatırımcısı, bilmiyorum. İnternet ve G S M şirketiymiş Spectrum. Evet, tam öyle. Yine Robin Hood'luk. Hatta başka bir Robin Hood işi daha var. Ee, onu aşağı indirsene tweetleri. Evet, tweetleri aşağı indir. Narin var ya, Diyarbakır'da günlerdir aradığımız. Narin'le ilgili olarak da bakın böyle bir şey. Narin'in bulunmasına veya yerini bildiren kişiye bir milyon Türk lirası hediye edeceğim. iki yüz elli bin T L'ydi bu. bir milyon Türk lirasına çıkarttı bunu. Bakın bugün koydu, yirmi üç Ağustos. Bugün yirmi üç Ağustos mu? Yok. Aa, cumartesi koymuş. bir milyon Türk lirası hediye edeceğim. Gördünüz mü? Çok enteresan. Şimdi mesela bir başka tweet hemen Narin tweetinin altında. S B K taşı sıktı, içinden ne çıkacak? O da merakla bekliyor. Bir, e, taş ocağı yatırımı yapmış. Sizin tahmininiz, doğruyu bilene içinden çıkandan bir paket göndereceğim. Artık ne arıyorsa. Altın madeni mi bilmiyorum. A. Altın, B. Gümüş, C. Bakır, D. Üçün biri. Şaka. Bu kendisi mi yazmış bunu? Hadi be. Ay, insanlar delirdi. Hakikaten mi üçün biri yazmış D diye? Hayda. Sonra da yorumları kapatmış ama demek ki millet hakaret mi yazdı? Bak o fotoğrafları da tıklasana görelim. E, maden fotoğrafları bunlar. Bakın. İleri gel. Bakın. Gördünüz mü? Ay, çok enteresan yani. Böyle ilginç bir durum Sezgin Baran Korkmaz'la ilgili. Kendisi biz Paris'teyken, e, Fatih Altaylı'yı aradı.
Ben de yanındaydım Fatih Bey'in o sırada. Ee, mesaj yazdı. Dedi ki ben sizin yayınınıza katılmak istiyorum. Fatih Bey bunu anlatmıştır herhalde. Kendi kanalında da anlattı benim bildiğim kadarıyla. Yazı olarak da yazdı. Fatih Bey de bizim yanımızda, hepimizin yanında kendisine e, bir WhatsApp mesajı yazdı. E, dedi ki eğer para dağıttığınız ya da sizden rüşvet isteyen gazetecilerin isimlerini bu yayında açıklayacaksanız buyurun bekliyorum sizi dedi. E, sonrasını da zaten <laughs> Fatih Bey anlatmıştır size. Öyle bir şey olamadı. Yani böyle bir değişik bir durum yani Sezgin Baran Korkmaz nedir? Ee, var var çok kolay ya bu insanlar için Altaylı'nın benim numaralarımı bulmak falan bunlar çocuk oyuncağı hepimizin de hepimizin her şeyi her yerde zaten Okan'cığım. Hackerlar bana yazıyorlar bazı böyle e, genç hackerlar var. Ablacığım kurban sana işte seni çok seviyoruz senin şeylerin bilgilerin bize geldi. Şöyle yapın böyle edin denildi. Biz seni çok sevdiğimiz için bak haber veriyoruz sana bir şey yapmayacağız <laughs> falan filan. Böyle bana böyle acayip mesajlar geliyor yani. E-posta, D M, Telegram, WhatsApp, Allah ne verdiyse böyle mesajlar geliyor yani. Bize ulaşmak çok kolay hayatım. Ee, evet gelemedi evet. Çünkü neden? Çünkü bu isimleri veremeyecek herhalde. Hatta ilginç bir şekilde şey de oldu. Ee, Sezgin Baran Korkmaz'ın Fatih Altaylı'ya WhatsApp ekranında yazdığı e, şeyler, mesajlar bir anda yok oldu. Şöyle oldu daha doğrusu. Ben dedim ki alacak mısınız yayına? Ya dedi dur dedi sana göstereyim dedi. Bak ne yazdım dedi. Açtı Fatih Bey'le yan yana yürüyoruz. Paris'te bir akşam vakti karanlık ikimiz yan yana yürüyoruz. Ondan sonra dedi ki bak dedi sana şuradan göstereyim dedi ne yazdım cevap olarak dedi. Zaten yazarken de yanındaydık. O zaman da söylemişti ama bak dedi şöyle yazdım dedi. Sonra böyle aldı telefonu eline. Ondan sonra işte Sezgin Baran Korkmaz'ın sayfasını açtı WhatsApp'ta. Aa, bir baktı ekran bomboş. Böyle durdu dedi ki mesajlar yok dedi. Dedim olabilir. Nasıl olabilir dedi. Ben silmedim ki bu mesajları dedi. Fatih Bey dedim sizin silmenize gerek yok. Süreli mesaj diye bir uygulama var. Ona basmıştır dedim Sezgin Baran Korkmaz. O nasıl oluyor dedi. Dedim çok basit şöyle. E, kiminle şey yapıyorsanız, e, mesajlaşıyorsanız süreli mesajları devreye aldığınız zaman dedim belli bir süre içinde mesaj siliniyor. E, kendiliğinden siliniyor. Ama dedim şaşırdım çünkü genellikle bu süre yirmi dört saat. Size dedim birkaç saat önce yazdı Sezgin Bey. Belki de silmiş dedim yani. Ee, böyle bir acayip durum. Dolayısıyla mesajlar da gitti. Ama biz gördük yani bu mesajlaşmaları. O sırada Fatih Bey'in yanındaydık çünkü. Böyle bir durum sizin anlayacağınız ve Sezgin Baran Korkmaz sanki böyle bir sahalara dönüyormuş gibi. Bir de videosunu göstereyim. Bunu da kendisi paylaştı.
Twitter alemi. Bu benim resmi Twitter hesabım. E, doğruları ve tam doğruları benden buradan öğrenebilirsiniz. Herkes merak ediyordu. E, hadi ben de Twitter'ımı bu şekilde açmış olayım. E, arkadaşlar, e, hakkımda yazılan, çizilen, manipüle eden hiçbir bilgiye inanmayın. Bunların tamamının sebebi e, kıskançlık, kötülük. Yani Kars'tan gelen, ayakkabı boyayarak gelen bir çocuğun buna sahip olamayacağı düşüncesi. Ama o ayakkabı boyası olan çocuğun Bu kadar şey yaşamasına rağmen bir yılda neler başardığını e, Türkiye'ye döndüğünde herkes daha heyecanla görecek. Ya ulan bu adam e, yani artık <laughs> küllerinden doğar der ya, o küllerinden nasıl e, doğuşun ve nasıl başarıya gidişinin yolunu inşallah bir yıl içerisinde hep beraber inşa etmiş olacağız. Çok az kaldı, sabırlı olun. İyi haberlerimi alacaksınız. İyi başarılar imza attığımı göreceksiniz. E, sağlıcakla kalın. Dediğim gibi siz biz hiç kıskanç, kötü kalpli insanlara umursamayalım. İyiler de var. İyi konuşanlar da var. E, başarıdan e, mutluluk duyan insanlar da var. Biz onlarla yol yürümeye devam edelim. O kıskançlar kendi ne derler? Bir şey demek istemiyorum. Onlar da kendi kötülüklerinde boğulsunlar diyorum. E, sağlıcakla kalın, selametle kalın. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Hoşça kalın.
Ya görüyorsunuz işte yakında dönecek bence ve bence enteresan yatırımlar yapmış. Benim anladığım bu spektrum, ondan sonra bu paylaştığı maden ocağı görüntüleri, bakın bunlar. Taşı sıktı, içinden ne çıkacak o da merakla bekliyor. Bir taş ocağı şeyi var yani böyle bayağı e, enteresan gelişmelere gebe Türk siyaseti, Türk yargısı, Türk medyası. Ne diyoruz böyle bir durumda? Bekleyelim, görelim diyoruz. Başka da diyecek bir şey kalmadı.